Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlerle su falı bakacağım ama ranice bakmak istiyorum bunu. E, detaylı bir şekilde bakımı sağlayacağım. Sizler içeris, e, içinizden dileklerinizi tutun. Daha sonradan bakımı başlatacağım. Bugün e, hayatınızın geri kalan kısmında sizi ve ailenizi neler bekliyor ya da kafanıza taktığınız bazı problemler temize çıkacak mı gibi soru işaretlerinizi tamamıyla detaylı bir şekilde e, detaylandırmaya çalışacağım. Evet, ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olan arkadaşlarım e, zil bildirimlerini de açarsa çok çok sevineceğim. Beğen butonuna basarsanız da çok mutlu olacağım arkadaşlar. E, dışarıdan gelen arkadaşlarım varsa da lütfen abone olun ki alma verme dengelerimizi koruyabilelim. Her zaman söylüyorum, kolektife niyet almaktayım ve kesinlikle bakımlarım bireysel değildir. Bireysel evet açılım yapmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün hemen altında da linkleri görebileceksiniz. Hem WhatsApp hem de Instagram linkleri mevcuttur. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarım bakıma gelebilirler. Bugün değişik bir bakım olacak gördüğünüz gibi. E, detaylandıracağım. Bunu neden koydum? Çünkü e, kolektife niyet aldığım için sizin içinizdeki istekler, niyetler, e, yani tuttuğunuz dilekler doğrultusunda bakmak istedim. O yüzden de böyle bir şey yaptım. Evet, güzel ve pozitif olanları sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin. Evet, bakım güzel olacak. Eminim arkadaşlar. Başlıyorum, şöyle göstereyim. Dileğimiz bu. Sizler niyetlerinizi tabii ki tutun. Ben de yakacağım şimdi. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum her zamanki gibi. Şöyle suyumuzu bir dolaştıralım. Evet sevgili arkadaşlarım, beni dinleyen arkadaşlarım özellikle.
Şu anda Ağustos ayındayız. Ağustos ayı e, başladığından beri bir takım sıkıntılarınızı görebildim. Bu iş ve aşkla alakalı olan sıkıntılar, bir türlü dikişi tutturamadım diye düşünebilirsiniz ve birdenbire işi bırakma eyleminde bulunabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer ki ev hanımıysanız ev işlerini aksatmış olabilirsiniz ya da dışarıda çalışıyorsanız da dışarının işini tamamen bırakmış ya da aksatmış olabilirsiniz. Şu anda işle alakalı bir sıkıntı görebilmekteyim ve bu işle alakalı olan sıkıntı da yapmak istememe net bir şekilde görünüyor zaten. E, yapmak istemiyorsunuz bu işi ve bu işi yapmazsanız eğer ki maddi kazancınızın tamamıyla düşeceğini görebiliyorum. Ama bu durum e, bir hafta içerisinde tamamen düzelecek. Yani şöyle diyebilir miyiz? Bir buçuk ya da e, iki hafta diyelim biz buna, maksimum bir süreç vermek isterim. Bir buçuk ya da iki hafta içerisinde işle alakalı olan aksaklıklar düzelecek ve temiz bir zaman dilimine geçiş yapacaksınız. Evet, sıkıntı üzerine sıkıntı ne yazık ki görünüyor. Ee, bu sıkıntılar da sizin ne yazık ki psikolojik olan sıkıntılarınıza neden olmuş. Ee, enerjilerinizi yiyip bitiren insanları net bir şekilde görebiliyorum zaten. Enerjilerinizi yiyip bitirenden kastım aslında hayatınızda var olan ya da hayatınızdan gitmiş olan kişilerle alakalı. Ee, yani bir şeyleri oturtamamışsınız. Elinizden gelen fedakarlıkları da yapsanız ya da elinizden gelen e, iyilikleri de yapsanız o iyilikler bir türlü görünememiş ne yazık ki. Ve bu yüzden de siz herkesten kötü e, o kişinin gözünde siz olmuşsunuz. Hani şöyle bir tabir vardır, yaparsınız, yaparsınız, yaparsınız. Bir kere bir istek yapılmadığı zaman hiç yapılmadı olarak adlandırılır. Aynen o şekilde. Yani sizin yaptığınız iyilikler kapatılmış, üstü örtülmüş. Şu anda yapmadığınız ne varsa onun gözünde kötü olarak bilinmiş ve e, biraz böyle vefasızlık, nankörlük söz konusu olmuş. E, o şekilde görünüyor. Temiz bir kağıt var. Çok temiz bir kağıt var. Aslında siz e, şöyle düşünüyorsunuz. İşte bu kağıt benim aleyhime olarak devam edecek ya da bu mahkeme benim sıkıntı, e, hayatımda bir sıkıntı çıkartacak diye düşünebilirsiniz. Böyle bir algıya düşmüş olabilirsiniz kendi kendinizce. Fakat merkezi sisteminize oturan bu sıkıntılı süreç artık tamamıyla bitecek. Şöyle düşünebilirsiniz kendi kendinize. Bende mi bir sıkıntı ya da sorun vardı da bu zamanlara kadar geldik. Çünkü karşı taraf kesinlikle suçunu ve günahını kabul etmeyen, e, ne bileyim işte bütün suçu ve günahı sizin üzerinize yuvarlayan, rutubetten nem kapabilen, her şeyin sorumlusu sensin diyebilen bir insan var karşınızda ve bu yüzden de sizin ne yazık ki psikolojik olarak sıkıntılarınızı görebiliyorum. Bazı şeyleri umursamadığınızı görebiliyorum. Yani rutin yaptığınız işleri umursamamaya başlamışsınız. Canınız istemiyor hiçbir şey yapmak. Bu durumda biraz böyle psikolojik olan sıkıntılar ve aksaklıklar görünüyor. Bu psikolojik olan sıkıntılarınıza bir çare bulmazsanız eğer ki biraz daha ilerleyebilir ve sizi rahatsız edebilir. Devam ettiğimde ise sıkıntılı bir süreçten çıkıp temiz bir zaman dilimine artık geçiş yapacaksınız. Çünkü bu zaman dilimi dediğim artık e, rahatlama dönemi, iyileşme dönemi, yeni bir sayfa dönemi artık sizin için geliyor. yirmi dördünde, ayın yirmi dördünde net bir karar alacaksınız. Bir işle alakalı, sevdiğiniz kişiyle alakalı ayın yirmi dördü artık e, bazı şeyleri koparmanın ya da yeni bir başlangıç yapmanın zamanı diyebilirim. Köklü bir değişim görünüyor. Ağustos'un yirmi dördünde güzel bir değişim görünüyor sizler için. Çok beklediğiniz, uzun süre çabaladığınız, yükselmeye çalıştığınız, bir yerlerden haber beklediğiniz bir konu var. Plan ve projeleriniz var. Geleceğinize dair, bereketinize dair olan bir konu ve bu konuyu da net bir şekilde halledebileceksiniz. O defteri kapatıp artık rahat bir zamanı geçiş yapacaksınız. Çünkü uzun süredir çok çabalamış ve emek sarf etmişsiniz. Artık tamam, o iş hallolacak. Karmaşa bir rüya gördüğünüzü görebiliyorum buradan. Bu bir haberci rüya. Onu o şekilde yapma, bu şekilde yap gibi e, ön sezgisi yüksek olan bir insanı fakat hiç tanımadığınız bir insanı rüyanızda görmüş olabilirsiniz. Ya da tanıdığınız bir kişi olabilir ve size önerilerde bulunuyor olabilir. Aslında bu sizin iç sesiniz, sezgileriniz, duru görünüz, güvendiğiniz kişinin sıfatıyla sizin rüyanıza girip sizi e, net bir kararda onaylattırmak olacak. Yani bilinçaltı rüyası değildir bu. Haberci rüyalardır. Buna da biraz kulak verin lütfen. İçinizde altıncı hissi yüksek olan arkadaşlarım var. Beni dinlerken esneyen arkadaşlarım var. Nabzı yükselen arkadaşlarım da var. Ee, şöyle söyleyeyim, nabzınız yükseliyor ise üzerinizde büyük bir blokaj ve büyük bir e, enerji olabilir. Bunu temizletmeniz gerekir. Eğer tanıdığınız hiç kimse yoksa yardımcı olabilirim.
Ee, dediğim gibi çok esneyen arkadaşlarım var ise aranızda bunun da nazar olduğunu söylemek istiyorum. Yakında şifa bulacaksınız, emin olabilirsiniz. Evet, yeni bir sayfa açılacak. Hayatında kimse olmayan sevgili dostlarım, sizler için sesleniyorum. Yeni bir sayfa açılıyor artık ve bu yeni sayfanın içerisinde bolluk, bereket, huzur, mutluluk net bir şekilde görünüyor. Dediğim gibi bu yeni sayfada da bolluk, bereket ve mutluluk net bir şekilde görünüyor. Fakat yeni bir sayfa açarken de bir yandan soru işareti yapabilirsiniz. Acaba bu güvenebileceğim bir kişi mi? Eskisi gibi bana eziyet edebilecek bir insan mı? Ya da e, benimle sohbet ve muhabbet amaçlı görüşecek olan bir kişi mi diye kendi kendinize acabalarla o insana yaklaşacaksınız. Ama bu insan sizin güveninizi net bir şekilde kazanacak. Çünkü bu insanın geçmişten gelen bazı travmaların olduğunu görebildim. Bazı sorunlarının olduğunu görebildim ve güven probleminin olduğunu görebildim. Ruh eşinizi bulacaksınız yakın bir süreç içerisinde ve şükür edeceksiniz e, o insanı tanıdığınız için. Şimdi e, bir mahkeme var ve bu mahkemede de bazı şeyleri kaybedeceksiniz diye bir korkunuz var. Ben bir kayıp görmüyorum. Aksine kazançlarınızı görebiliyorum. En önemlisi e, hayatınızın geri kalan kısmında rahatlıkla devam edeceğiniz bir hayat görebiliyorum. E, çok fazla sorumluluk almadığınız bir hayat görebiliyorum açıkçası. O mahkeme tertemiz bir şekilde geçecek. Hiçbir şekilde, hiçbir koşulda kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Aksine kazançlarınız olacak. Bence bu mahkemenin üzerinde durmanız gerekiyor. Son olarak şunu da söyleyip artık videomu sonlandıracağım. Arkadaşlar, hanenin içerisinde, yani hanenin içerisine girip çıkan bir insanın olduğunu görebildim. Ve ben onun yüz şekli olsun, yaşı olsun hepsini teker teker söyleyeceğim şimdi. İsmi de çıkarsa onu da söyleyeceğim. Şimdi e, hanenin içerisine girip çıkan bir insan var. Ve bu insan aslında dost görünümlü ama dost değil bu kişi. Gözleri e, kahverengi ya da siyah değil bu insanın. Ya ela gözlü ya da yeşil gözlü olan bir insan, renkli göz olduğunu görebiliyorum. Ne çok uzun boylu ne de çok kısa boylu. Yani şöyle e, bir altmış beşe işte e, altmış beş kilo olabilir, altmış üç kilo olabilir bu insan. Zayıf değil kesinlikle. Hafif balık etli. Yani normal kilo dediğime bakmayın. Hafif balık etli olan bir insan. Ve sizin e, bu insanla bir kan bağınız olabilir. E, bir soy ismi aynı olabilir. İkinizin soy isimleriniz aynı olabilir.
Bu e, bayanın bacakları kısa, üst gövdesi uzun olan bir kişi ve yüzünde bir gamzesi olan olduğunu görebildim. Yani bu insanın size karşı yapmak istediği bir blokajı ne yazık ki var. Bu kişiye dikkat edin. Sizin hanenizin bolluğunu, bereketini ve mutluluğunuzu kıskanan bir yapısı var. Zaten şüpheleniyor olabilirsiniz. E, yüzü böyle hafif oval gelen bir insan, çekik gözlü bir kişi bu. Saçını genelde aşağıdan toparlayan bir bayan. E, bu insanın isminin içerisinde arkadaşlar A harfi, R harfi, T harfi, M harfini net bir şekilde görebilmekteyim. S harfi de var. S harfinden çok emin değilim ama S harfini de görüyor gibiyim şu anda. beş vade içerisinde ya bu işlemi yaptı ya da yapacak. Çok çok dikkat edin. Bunu da söylemeden geçemeyecektim. Evet, gördüklerim bunlar arkadaşlarım. Evet sevgili YouTube ailem, güzel bir bakım yaptığımı düşünüyorum. Siz de bakımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Dışarıdan gelen arkadaşlarım var ise abone olmadan izleyen arkadaşlarım, alma verme dengelerini koruyabilmek için abone olmanız gerekmektedir. Ee, bireysel olarak bana başvurmak isterseniz yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yapıyorum. Videolarımın altında açıklama bölümü var. Açıklama bölümünün altında da Instagram ve WhatsApp numaram mevcuttur. Ee, tıklarsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Sadece mesajlarınıza dönebiliyorum. Arama yapmayınız arkadaşlar. Çünkü çok yoğun oluyorum. Bir başkasının bakımındayken telefonum çalarsa bakım bozuluyor ve bunu hiç kimse istemez. Empati kurarak WhatsApp'tan yazın lütfen. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.